Bitexen tercih zamanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyenler ve değerli öğrenciler. Ben Serra Taşkıran ve tercih dönemi boyunca sizlere birbirinden kıymetli konuklarla eşlik edeceğiz. Ve bugünkü konum İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü, çok kıymetli Profesör Doktor Mehmet Bulut. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim Serra Hanım, hoş bulduk.
Öğrenciler neden sizin üniversitenizi tercih etmeli diyerek sözü size bırakmak istiyorum.
Evet, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi şu anda 11 binleri 10. yılında 11 binleri aşan bir öğrenci sayısına ulaştı. Bunun 3500'ü master ve doktora, 2500'e yakın 93 farklı ülkeden öğrencimiz var. Tabii yani bu uluslararasılaşma alanında son derece önemli bir başarı. İkinci olarak lisansüstü ağırlıklı bir araştırma üniversitesi olarak gittikçe hızlı bir şekilde gelişen bir yönü dikkat çekiyor. Üçüncü olarak tabii araştırma altyapısına bağlı olarak söylediğimiz gibi üniversitenin başta kütüphanesi olmak üzere laboratuvarları son derece bizi tabii diğer üniversitelerden belirgin bir şekilde erken bir dönemde hızlı bir şekilde farklılaştırıyor. Dördüncü olarak tabii burası bir kampüs üniversitesi. Yani bu kampüs de çok özellikli bir kampüs. Mehmet Akif Ersoy'un mezun olduğu, hocalık yaptığı Halkalı Ziraat ve Baytar Mektebi 630 dönüm içinde, özellikle tabii bu pandemi şartlarının da bize öğrettiği yeni bir şey ki artık daha geniş mekanlara, daha ferah ortamlara ihtiyacımız var. Geniş dersliklere ve tabii Halkalı Ziraat ve Baytar Mektebi'nin o tarihi dokusuyla uyumlu mimari inşa edilmiş. Burada hakikaten çok güzel bir kampüs altyapımız var. Beşinci olarak tabii hocalarımız, bizim hocalarımız çok seçkin hocalarımız. Yani Türkiye'de geçen yıl vakıf üniversiteleri arasında oransal olarak en çok yabancı hoca istihdam eden ikinci üniversite seçilmiş idik geçen yıl. Ve tabii bu uluslararası hoca demek çok nitelikli, iyi üniversitelerde doktoralarını tamamlamış çok iyi bir akademik kadroyla çalışıyoruz.
Ki çok önemlidir aslında.
Son derece önemli tabii. Altıncı olarak bizim başta Erasmus olmak üzere Avrupa'daki üniversitelerle 150'ye yakın Program düzeyinde anlaşmalarımızın olduğu bu exchange programlar yapıyoruz. Ayrıca Amerika ve Asya'daki, İslam dünyasındaki iyi üniversitelerle ikili işbirliklerimiz var. Yine buralardan, yine geçen yılki YÖK'ün sıralamasına göre yabancı fon kullanan, yani öğrencilerimizi, öğrenci hareketliliği ve akademik kadronun uluslararası alandaki deneyimlerini destekleyen en önemli, en çok fon kullanan ikinci üniversite olduk. Tabii bunun yanında belki sizlerin başka soruları olur ama ben özellikle şunun altını çizmek istiyorum. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi kısa zamanda 10 yıl, bu yıl inşallah 5. mezunlarımızı vereceğiz. 2 Ağustos'ta mezuniyetimiz. Dolayısıyla tabii bu mezunlarımızla artık istihdam oranı noktasında lisansta %80'ler, lisans üstünde %100'lere ulaşan bir istihdam oranımız.
Siz takip ediyor musunuz hocam?
Biz de ediyoruz ama esas sektörün tabii özelliği. 8. olarak bizi farklılaştıran tabii Teknoparkımızı bu sene hayata geçiriyoruz. Artık İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin Teknoparkı var. Burada özellikle tabii başta savunma sanayi, beslenme ve gıda güvenliği, sağlık alanı, enerji ve İslami fintech alanında daha spesifik alana yoğunlaşmış bir endüstriye her yönüyle tabii akademiya ile endüstriyi buluşturacak olan bir teknoparkımız var. Bütün bu özellikleriyle tabii İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi vakıf üniversiteleri içinde tabii bizim yine ilk 100 binden gelen öğrenci sayımız öğrencilerimizin yarısı. 500'de yabancı öğrenci, yani kampüsün içine girdiğiniz zaman hakikaten çok farklı bir, gerçekten bir uluslararası üniversite görüyorsunuz. Seçkin öğrenciler bir belki son 10. olarak bizi diğer üniversitelerden farklılaştıran en önemli özelliklerimizden bir tanesi de tabii bu üniversitenin böyle seçkin akademik kadro, seçkin öğrencilerle beraber özel bir müfredata sahip olması, özel seçmeli derslerle, 20'ye yakın üniversite ortak seçmeli derslerle kişilik, kimlik sahibi, öz değerlerine bağlı, medeniyet ve tarihine bağlı, asil geçmişten aydınlık geleceğe ümitle yürüyecek özel bir müfredat. Çağın bilgisiyle kadim köklerimizin geleneğini birleştiren bir müfredatımız var ve öğrencilere çok seçmeli haklar tanıyoruz. Ben 10 özelliğini saydım. Tabii bunu 15-20'ye çıkarabiliriz. Kulüp faaliyetleri, spor altyapısı, sanat altyapısı, her yönüyle öğrenciler burada kendilerini gerçekten bulabilecekleri uluslararası bir üniversite olduğu için Sabahattin Zaim Üniversitesi öğrencilerin tercih ettiği bir yerdir.
Hocam geçtiğimiz yıl benim de görme şansım oldu. Gerçekten çok büyük bir Kampüs ve çok fazla etkinlik alanı da var içerisinde. Golf var, yanlış hatırlamıyorsam devasa bir satranç var.
Golf sahası bile var, tenis kortları. Tabii.
Ortada kütüphanesinde İstanbul'un en büyük kütüphanesi özelliğini taşıyor hala 1 milyon kitapla.
En büyük kütüphanesi. Aynen. Yekpare bina olarak en büyük bina. Evet, İstanbul.
Yani çok keyifli bir ortamı var, onu söyleyeyim. Değişim programlarına değineceğim ama ondan önce fakülte ve bölümlerden bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet, bizim 8 fakültemiz var. Tıp fakültemiz de var ama daha bu sene öğrenci almıyoruz. Bu 8 fakültemizde hukuk fakültesi, işletme fakültesi, insan ve toplum bilimleri fakültesi. Burada tabii siyaset biliminden psikolojiye, efendim sosyolojiden tarihe kadar bütün insani bilimlere ait bölümlerimiz var. İslami İlimler Fakültemiz var, Sağlık Bilimleri Fakültemiz var, Mühendislik Bilimleri Fakültemiz var. Mühendislik bilimlerinde yine tabii teknoloji ağırlıklı bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi çağın gereğini öne alan bir yaklaşım. Ayrıca tabii gıda mühendisliği bizim en iddialı olduğumuz bölümlerden bir tanesi. Gıda mühendisliği, özellikle gıda güvenliği ve helal gıda konusunda, sağlıklı gıda konusunda son derece iddialı olduğumuz lisanstan master doktoraya kadar çok muazzam iki tane araştırma merkezimiz var bu konuda. Dolayısıyla Mühendislik Fakültesi tabii Teknopark'la bu sene çok daha bambaşka bir noktaya ulaşmış oluyoruz. Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Başta beslenme, diyetetik olmak üzere hemşirelik, sosyal hizmet, sağlık yönetimi gibi bölümlerimiz var. Bunun yanında tabii İslami ilimleri zikrettim. Herhalde 8 fakültemiz, bir de spor bilimleri fakültemiz var. Spor bilimleri. Bu fakültemiz de tabii burada beden eğitimi ve spor öğretmenliğini 2 yıl önce açmıştık.
Yeni mi açılıyor spor bilimleri?
Bu sene bu fakültemiz oldu. Tabii bu yıl yeni 2 bölüm açıyoruz. İnsani bilimler altında görsel sanatlar ve tasarım iletişim bölümünü açıyoruz. Müzik öğretmenliği bölümünü açıyoruz eğitim fakültemizde. Eğitim fakültemizde tabii çok nitelikli bölümlerimiz var. Çok hakikaten bütün dille özel önem veriyoruz. Biraz önceki belki en farik vasıflarımızdan bir tanesi, biz en az 3 dil evladım diyoruz. Bilabedel 3 dil öğretiyoruz. Burada başta İngilizce, Arapça, Türkçe öğretmenliği olmak üzere yine eğitim fakültesinde anaokulu öğretmenliğinden sınıf öğretmenliğine, işte bu yıl buna tabii müzik öğretmenliğini de ilave etmiş olduk. Böylece yani hakikaten ülkemizin maarif davasına da son derece önemli katkılar yapabileceğimizi düşünüyoruz. İddialı bir fakültemizdir eğitim fakültemizde.
Hocam öğrenciler de Arapça eğitim görebiliyor mu?
Evet, bizde eğitim 3 dilde programlarımız var.
Ekseriyette tabii iki dilli hemen hemen bütün, yani %50 Türkçe, %50 İngilizce veya Arapça gibi programlarımız var. Ama biz tabii öğrencilerimize hakikaten bu üç dili, Türkçeyi, Osmanlı Türkçesiyle beraber bu kadim köklerimizle, yani istikbalin köklere bağlı kalarak göklerde olacağına inanıyoruz. Dolayısıyla bu Osmanlı Türkçesi, ikincisi Arapça medeniyet coğrafyamız, üçüncüsü İngilizce. Bunlara ilave olarak öğrencilerimize biz İspanyolca, geniş coğrafyada konuşulan bir dil, Rusça, Çince gibi dilleri de mutlaka bunlardan birini öğrenmelerini tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla bu üç dilde ortak programlar var ama ekstra bunlara ilave dünyanın en çok konuştuğu dillerden birini de öğretmeye çalışıyoruz.
Hocam şimdi biraz okulun aldığı ödüllerden bahsetmek istiyorum. Geçen yıl en iyi yönetim sürdürülebilirlik ve yeşil kampüs kategorisinde ödül aldınız. Bu yılsa 2021 Times Higher Education'ın değerlendirmesinde iki kategoride ödül aldınız. Onu anlatmanızı isteyeceğim. Bir de İslami finans alanında yine ödülünüz var ve sosyal sorumluluk alanında da ödülünüz var. Bunlardan bahseder misiniz?
Evet Serra Hanım, 10. yılımızda hakikaten böyle uluslararası ödüller kazandık. Çok şükran borçluyuz tabii bize bu ödülleri verenlere. Times Higher Education biliyorsunuz dünyada en seçkin ranking kuruluştur. Üniversitelerin sıralamasını yapan.
Evet.
Bu Times Higher Education'da iki kategoride dünyada fakirliğin sonlandırılması, ikincisi de sorumlu üretim ve tüketim alanında dünyanın ilk 200 üniversitesi arasına giren en genç üniversitelerden biriyiz biz. Dolayısıyla tabii bu hem bizim medeniyet birikimimiz, hem içinde bulunduğumuz şartları dikkate aldığımız zaman bu alanda eğitim ve araştırmalarla yaptığımız katkıdan dolayı bu başarıyı elde ettik. İnşallah bundan sonra tabii bu başarı bizi daha çok cesaretlendirip daha iyi noktalara gideceğiz. Cambridge IF'den ifade ettiğiniz gibi bu yıl yine sosyal sorumluluk alanında dünyadaki en iyi üniversitelerden biri ödülünü aldık. Sosyal sorumluluk, biliyorsunuz üniversitelerin üç temel görevi var. Birincisi eğitim, ikincisi araştırma, üçüncüsü de topluma hizmet. Yani sosyal etki dediğimiz impact, social impact. İşte biz bu alanda topluma en çok dokunan projeler ve uyguladığımız eğitim sistemiyle böyle bir dünyadaki en iyi üniversitelerden birine ödüle layık görülmüş olduk. İslami finans, İslam ekonomisinde European Group tarafından bu alanda dünyada en iyi eğitim verilen kurum seçildik. Biliyorsunuz biz bu alanda hakikaten 3 dilde lisanstan başlamak üzere master ve doktora eğitimi veriyoruz. Dünyanın hakikaten sadece Türkiye'nin değil bölgenin En büyük araştırma merkezini kurduk. İslam ekonomisi ve İslami finans. Bu tabii sürdürülebilir kalkınmayla birlikte değerlendirildiği zaman Birleşmiş Milletler'in bu sürdürülebilir 17 kalkınma hedefi var. Artık daha yaşanılır bir dünyaya herkes bu anlamda daha çok katkı yapmak durumunda Serra Hanım.
Ki buna ihtiyacımız var.
Buna ihtiyacımız var.
Buna ihtiyacımız var.
Çünkü çevre kirlendi, ozon delindi. Bu gidişle gidersek 2050 yılında şu anda eğer gerekli tedbirleri almazsak dünyada 2050 yılında mevcut 1500 var olan tür yok olacak. Temiz su çok az insan tarafından kullanılabilir olacak. Dolayısıyla biz sürdürülebilir kalkınma, ki ben Türkiye Bilimler Akademisi'nde Sürdürülebilir Kalkınma Grubu Başkanıyım ayrıca. Bu anlamda dünyada işte Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Araştırma Merkezi ile de çok güzel projeler yürütüyoruz. Çok geniş bir konferans yaptık. Başta Kolombiya Üniversitesi'nden bu dünya Birleşmiş Milletler Kalkınma Biriminin Başkanı Jeffrey Sachs olmak üzere çok önemli katılımcılarımız oldu. Yani bu bizim üniversitemizin yönelimi bu anlamda daha güzel bir dünyayı inşa etmek. İnsanlığın gelecekte daha huzurlu, daha mutlu, yani daha temiz bir çevre, daha temiz bir su, herkesin insanca yaşadığı, hakça bölüşümün olduğu bütün bu çalışmalarımızla biz ödülleri kazanmış olduk. Dolayısıyla bu da bizi ayrıca onurlandırıyor. Bundan çok memnunuz.
Yani bana da sizi tebrik etmekten başka bir şey düşmüyor hocam. Ki dünyanın da hani hepimizin ve dünyanın da bu söylediklerinize ihtiyacı var.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sürem azaldı ama şu değişim programlarına değinmek istiyorum. Çok kültürlü bir ortamda okumanın öğrenciye katkıları neler, sizden dinleyelim.
Evet, bizim üniversitemiz zaten biraz önce ifade ettiğim 93 farklı ülkeden tabii öğrencilerimiz var. 2500'e yakın, oransal olarak çok yüksek bir oran. Yani neredeyse öğrencilerimizin %20'den fazlası yabancı. Ama biz bütün öğrencilerimize, başta Türkiye'den katılan öğrencilerimiz olmak üzere onların hepsini Erasmus programlarına, ikili anlaşmalar hem Amerika hem Asya hem İslam dünyasındaki iyi üniversitelerle, en seçkin üniversitelerle yaptığımız ikili anlaşmalarla onları değişim programlarına gönderiyoruz. Bu öğrenciler için son derece önemli Serra Hanım. Yani bu üniversite çağında bir uluslararası deyim onların ufkunu genişletiyor. Onların hayata bakışını değiştiriyor ve daha fazla çalışma, daha nitelikli iş üretme konusunda gayretlerini arttırıyor. Biz yine bu konuda geçen yıl işte bu uluslararası fonu kullanan, öğrencisini en çok destekleyen en önemli, yani ikinci üniversite olduk. Dolayısıyla tabii bu öğrencilerimize mutlaka biz de bunu tavsiye ediyoruz, bu uluslararası deneyimi. Ama tabii üniversitenin bu altyapısı ne kadar güçlü olursa öğrenciler, çalışan insanlar, akademik ve idari personel bu imkanlardan o kadar daha çok yararlanabiliyor.
Hocam kıymetli bilgilerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitexen tercih zamanını sundu.